Oldu.
Bak Elif.
Çubuk mu işte?
Şu kahverengiyi bulun.
Şu ya bak buraya araya sıkışmış.
Bak şu resimdekini istiyorum.
Bunun ne
O ne?
Bu mu acaba ya?
tarafa bakacağına bir bakalım.
Hayır. Sanırım o.
Tamam burası tamam, bu birbirine
Şunlar çıktı.
Evet buymuş.
geçti, bayağı sağlam oldu.
Tamam buymuş.
Bu ne?
Vay canına, bu kutu benden bile büyük.
Tamam şunları çıkart.
Havuz.
Ha, büyük verandayı dikeceğiz.
Burada neden havuzdan yüzüyorum?
Bu ne galiba? Değil ya bak şu şey daha büyük bir şey bu, baksana.
Çıkartın sonra ekleyeceğiz demek ki.
Baksana şu L şeklinde böyle bir şeyi, kahverengisi.
Ama dur. Dur dur dur.
Evet evet, en büyük parça o. Bunu kenara koyduk.
Nerede şu?
En büyük parçayı getiriyor.
Şurada. Tamam bu burada.
Onu dikeceğiz böyle Beren.
Şöyle olacak.
Şöyle.
İyi de buraya bu sığmıyor ki.
Böyle. Ha, oraya kapı gelecek kızım. Şuraya, şuraya.
He, dediğim gibi sığmıyor.
Evet, o oraya girecek, o da üstüne
Bence o değil.
Bence de bu değil.
olacak. Heh.
Şu kahverengiyi bulabilir misiniz?
Evet, bunu arkaya iteceğim. Şöyle kilitleyeceğim.
Lambayı taktım.
Buranın kapısı. Şimdi üstünde monte edeceğim ya.
Aferin kız.
Oturdu. Süper.
Kahverengi derken şimdi resimdeki mi?
Böyle işte ya. Ama bu şey değil ki, bu çatı değil mi?
Evet. Şu ya.
Çatıdan sonra yan tarafta bir e, veranda gibi bir şey daha var.
Şu çıtayı bulabilen var mı? Bu herhalde ya.
Ondan sonra kaydırak var.
Dur bakayım.
Bu daha bayağı geniş bundan.
Ver bakayım kızım.
Bence diğer evden daha geniş bu.
Bu mu?
Bu olabilir.
Öyle mi gösteriyor şimdi yanına? Ha, şurayı monte ediyorsun. Evet, doğru doğru.
Başka görünmüyor çünkü.
Evet.
Orayı, orayı birleştireceğiz.
Ama şunlar niye var?
Onları e, sahibi takmış herhalde.
Evet, süper. Çok güzel oldu. Onu mu söylüyor kız?
Neyse sonradan ekleyeceğiz demek ki.
Dur. Çubuk buraya. Evet evet oraya.
Onlar da taktım ben.
Baba. Nereye geleceğine bak. Heh. Ama işte bunu yerleştirdikten sonra bir daha değiştirmek mümkün değil.
Havuz nerede? Havuzu sonra buluruz.
Onun için kesinlikle doğru yere takmak lazım.
Aa!
Süper.
İşaret.
Bence ötekinden geniş, ben size söyleyeyim.
Hey! Oh!
Elif, senin komutlarınla yapıyoruz ha.
Affedersin.
Doğru mu yapıyoruz şimdi? Bunu mu koyacağız?
Iıı, havuz bu.
Dur dur şöyle ya.
Kaydıran havuz.
Bir dur.
İşte bu.
Evet evet doğru koyuyoruz ama bunu koyacağız işte.
Havuz şu.
Onu nasıl koyacağız?
Havuz bu. Evet o.
<laughs> Ha, şu buraya gelecek yani.
Aa havuz bu doğru.
Şöyle olacak yani, anladın mı?
Bak şu.
Şöyle. Heh.
Şuraya bir banyo.
Onu da hepsi girdi değil mi?
Girecekmiş.
Tamam. Şimdi
Kap girecek. Bu banyo.
tamam.
İşte şu girecekmiş.
Vay, süper oldu.
Bu girecekmiş.
Öyle mi? O kağıtta gösterdiği gibi yapıyoruz değil mi?
Oraya bu girecek.
Havuz bu evet.
Tamam babacığım.
Aa evet.
Çok güzel.
Bu dolap bu. İstersek böyle kapatabiliyoruz bak.
Kaşık.
Ha, şöyle olacak.
Kaşık, küçük kaşık. Bakın banyo.
Tamam böyle kaldı.
Kilidi var.
Tamam.
Fırın nerede? Bakın.
Tam yerine, evet.
Bu ne yahu?
Şöyle oldu.
Bak. O şey herhalde masa.
Aa, güneş enerjisiyle çalışıyor.
Masa. Masaya hiç benzemiyor.
Doğa sever illa.
Aynen başka bir şeydir.
Tamam.
Buldum.
Ne var şimdi sırada? Asansör
Tamam.
Baba pili zayıflamış bunun.
mü koyacağız? Neresi asansör?
Pili, pili
Alırız, pil alırız.
Aa, asansörü ayrı bir yerde önce monte edeceğiz.
Pil noktasında sıkıntı yok.
Evet, wow, bayağı büyükmüş ha. Tamam.
Pil var işte oradan alırsan.
Tabanı hangisi? O mu?
Şurası.
Tamam. Biraz geriye atalım bunu.
Al, Elif'in kafayla.
Alamıyoruz değil mi geriye? Dur. Şöyle getir bakalım asansörü.
Devrildi.
Dikkat edin.
Onun e, üstü neresi asansörü?
Altında bir şey olmadı.
Dur dur, ben anladım anladım. Şimdi şuraya önce onu bir sokacaksın. Heh.
Bunu dik
Altında.
Şimdi şu oraya basacaksın ya.
dur diye.
Bas o düğmeye. Heh.
Şuraya bir şey gelecek, o dik dur.
O bak şimdi kendiliğinden iniyor.
İşte bu düşmüş.
İndir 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 aşağıya. Asansör tamam. İstersen onu böyle kaldır.
Dur, tam tersi oldu.
İstersen değil yani. Bunu kaldırıyorsun. Buraya monte ediyorsun. Aa, çift taraflı mı asansör?
Şimdi
Güzelmiş.
ya şu Prenses Elif'e bakalım da yapalım ya.
Bunu nereye koyacağız şimdi? Tamam artık. Böyle.
Onlar iyi yapıyor. Dur bakayım.
Ya öbür tarafta mı var? Ha, gel.
Ben bunu, bu benim üçüncü izleyişim oldu.
Zaten burada yeri hazır bunun bak. Şöyle tek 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 en üste kadar çık.
Ya şunu baştan açın da onlar gibi yapalım ya. Nerede bu?
Tamam oturdu.
Telefonu,
Süper.
Tele...
telefonu
Dur şimdi bunu.
Hayır kumanda, kumanda nerede? Kumanda.
Wow, çok güzel.
kulaklığı bilmiyorum.
Kalıyor zaten. Bıraktığın zaman kalıyor orada. Heh, İndirmek için ona basman gerekiyor. Çok güzel ve çok sevdim ben bunu.
Bu kadar Ceyda.
O, onu da yaptıktan sonra ha, asansörün ön tarafına, ha, yok arka tarafına ha, öyle bir e, bahçe gibi bir şey herhalde o.
Buraya oyun alanı olur. Ama lazım olur. Havuz olur. Top havuzu olur. Aa! Harika. Harika gidiyor.
Harika.
Bir saniye.
Teras gibi değil. Bakalım şuraya. Çok güzel.
Baba bir şey kırılmış sanki.
Şimdi wow, kaydırak mı?
Hayır o şey. O şey.
Kaydırak. Ha, kaydırakları bir birleştirelim önce üçünü.
Şu karton.
Onlar bayağı geniş ya. Buradan Barbie'ler değil var ya, senin tüylü köpek bile kayar.
Ya bu kumandaya bir bakınsana. Altınızda falan var mı? Bir bakın.
Veya dumanı bile kaydırabiliriz buradan.
Benim değil, ben çekmem olur mu?
Oraya olabilir evet.
Yastığı.
Ayaklı o ortada değil. O en üstte olacak. Şimdi onu da buraya koyacaksın.
Ya şunu!
Oraya koyacağız işte.
Ver bana.
Evet onu öyle.
Ha, aferin sana.
Birazcık çıkacak yukarıya. Bu buraya girecek. Ondan sonra bunu şu...
Baba sanırım buradan bir şey kırıldı.
Tamam onu yaparız. Hayır onu sökme. Niye söküyorsun onu? Hayır lazım olur o.
Tamam. Ay benim saçım girdi.
O lazım olur kız.
Dur içindekileri alayım. Benim saçım girdi.
Nereye? Ay çok iyi.
Masa, evet bu masa.
Masa.
Evet biliyorum.
Elif.
Aa, hayır bitki.
Elif masa. Masa bak.
Masa evet.
Şuradan tak.
Aa,
Şuradan değil.
Wow,
neyden ses çıkıyor?
Bardaklar burada.
bayağı büyükmüş ha.
Bundan.
Tamam.
Bak şuraya değiştirdim.
Tabanı hangisi? O mu?
Oo her şey.
Ve de şöyle oluyor.
Tamam. Biraz geriye atalım değil mi?
Her şey sesliymiş demek.
Alamıyoruz değil mi geriye? Dur. Şöyle getir bakalım asansörü. Onu e, üstü neresi asansörü?
Bitki.
Dur dur ben anladım anladım.
Ranzayı koltuğa dönüştürüyorum çocuklar.
Şimdi şuraya önce onu bir sokacaksın. Heh. Şimdi şu oraya basacaksın ya.
Cam.
Bas o düğmeye. Heh. O bak şimdi kendiliğinden iniyor.
Bitki. Cam.
Ceyda, Ceyda.
İndir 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 aşağı.
Evet.
Annenin telefonunu ver de oradan açalım ya.
Asansör tamam. İstersen tamamen böyle kalk, istersen değil bence.
Şurada hemen.
Bunu kalk.
Ama bu buraya. Ah.
Buyurun. Buyurun. Baba. Hey bu neye dönüşüyor anlamadım. Masaya. O değil ki. Aa bu yatak. Bu da şey. Dolap. Yok. Yatak masaya dönüşüyor. Herhalde bunun yeri şey. Şurası. Değil.
Evet. Oo tam yarım saat sürüyormuş.
Yarım saat mi?
Yarım saatte yapmışlar.
Baba bir şey diyeceğim. Şey, okul mu olacak?
<laughs> Okula gideceksiniz canım. Allah Allah. Gelince oynarsınız, tamam mı? Yapalım, gelince oynarsınız.
Aa baba o, biz okuldayken.
Ama gelince direkt oynamak.
Yok.
Önce sonra
Ödev. Sana vakit harcayacağız.
nereye? Yok, o ben yokum bugün.
Sana vakit.
Geceye gideceğim.
Yok.
Ee, önce ödevi yapın, daha sonra e, ders şey oyun oynarsınız, tamam mı?
Evet burada yazılar çok küçük.
Hey! Gökçe teleskopunu ver. Teleskop bu nereden çıktı? Şöyle büyütelim.
Oluyor.
Büyütelim.
Hayır bilmiyorum.
Bu işte bir yanlışlık var ya. Çok ilginç.
Eksiklik varmış.
Şu şuna niye olmuyor? Bu klozet çalışıyor muydu?
Evet.
Oo. Bakın
Sifonu.
Dur.
sifonu çekmeyi unutmayın ha.
Bence şunu şurada açalım.
Beni kızdırmayın, al.
Oraya tabanını koyarak başlayalım. Ha, bu taraftan mı açıyoruz?
Hadi bak.
Ay çok güzeller.
O O zaman yandan açacağız Lera.
Banyonun kilidi var. Baba banyonun kilidi var.
Enteresan, değişikmiş.
Var evet.
Böyle yapacağız.
Acaba bu ne için? Banyo.
Böyle açacağız bu tarafa.
O
Bu değil.
Evet, onu açacağım.
asansör.
Tamam. Şurayı açacağım Lera.
Aa çekti. Bu asansör.
Tamam.
Hayır.
Prenses Elif, bu buraya geliyor, tamam mı?
O e, paspas.
Şöyle. Şöyle kaldırayım bakayım.
Hayır o asansör.
Ne?
Hoppa.
Düğmesi bu.
Buraya gelmiyor. Bak. Aa evet.
Şurada şey var onun.
Çok güzel.
Tamam, süper.
Peki ve neden şurada bir şey var?
Oo, kaydırak bayağı büyükmüş ya. Orada resimde hiç bu kadar büyük görünmüyordu.
Bunu taktık, tamam.
Baksana, hem de iki şey, iki parça.
Ha bu
Ben
Şu resme bakalım.
başka olan bu.
Havuzu getirin bana.
Bunlar. Evet.
Asansörü takılıyor.
İşte.
Asansör takılıyor.
Asansörü takın.
Havuz burada.
Tamam.
Evet. Ee, şimdi ben şöyle gideyim, ben bir çay içeyim. Siz anneyle başlayın canım. Parça parça. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok fazla iş var yalnız.
Biliyorsun ben asansörü burada olacağını sandım.
Bayağı bir çalışacağız yani. Belki bir gün boyunca bununla uğraşabiliriz.
Yavaş vurun kızlar, kırarsınız.
Buraya
Nereden başlayacağız? O bak burada bir yazıyor işte.
Baba sen vurduğunda şu çıkıyor.
Önce tabanını oluşturuyoruz galiba.
Çıkıyor mu?
Şöyle. Önce parçaları ayırmışlar bak burada.
İşte tamam.
Şu sayfada komple parçaları ayırmışlar.
Tamam, yok. Vurmanıza gerek yok. Bak tık oluyor. Tık olunca tamam.
Ha, istersen video da varmış bak.
Bak.
Servis mattel nokta com'da T H Y bu
Oyuncaklar.
Hikaye seti.
topla. Şunu bulacaksın Lera, bak şu parçayla başlayacaksın.
Kocaman dev yatak.
Evet. Oraya koy, oradan bakıp bakıp gelelim.
Genç kız yatıyor burada.
Hayır.
Aa, evet.
Orada genç kız yatıyor.
Hepsini şöyle yere koymak lazım. Doğru söylüyorsun. Ha, mesela o parçalara bak bak bak. Lera o parça yukarıdaki parça.
Abo kocaman yatağı varmış.
Oo, Ramazan'ım var. Ya onu ben çoktan fark ettim.
Beyaz, beyaz tırtıklı çubuk.
Koltuk olarak dursun şimdi.
Tırtıklı çubuk, evet.
Onu aslında böyle çok gibi görünüyor ama mesela bak bu
Ne var?
Bunun resmi nerede ya?
komple bir yüzü hazır tek parça.
Resmi vardı. Ha şurada.
Ya onun için çok fazla da zor olmaz herhalde.
Çatısı nerede? Çatısını getirelim.
Çatı.
Beyaz çatı şu. Ceyda getir çatıyı.
Çatı, çatı.
Wow, ama bayağı büyük ya. Resimde küçük görünüyordu bunlar.
Bu mu?
Evet.
Evet, resimde küçük.
Baksana bayağı büyük arkadaşlar, bakar mısınız?
Aa!
Bu ranza oluyor böyle.
Ranza oluyor.
Gördük.
Wow.
Şurada merdiven var.
Orada merdivenle de yukarı çıkıyorsun.
Aha.
Tamam, bunu da koy koy yere onu da. Çok güzel. Oo Lera, çok güzel çalışıyorsun. Tebrik ediyorum seni. Ve kutumuz boşaldı. Yok, kaydıran bir parçası daha var. Elif al kızım bunları böyle.
Bizde yok.
Hepsini böyle oraya koyalım.
Bizde, bizimki şey e, önceden şey olmuş.
Yere. Ondan sonra e, tek tek başlayalım.
Tam olmuş.
İki parça daha kaydırak. Heh.
Hayır.
Evet Duman, bir sen kalmıştın yardım etmeyen, sen de yardım et canım. Bu iş olur böyle. Şimdi ben gerçekten bir çay içmeye gidiyorum.
Bu tuvaletin.
Siz başlayın bakalım. <laughs> Tamam tamam, evet evet, şaka söylüyorum. Bak çubuğu buldum. Kızım şu, şu kağıdı bir getir istersen babacığım bana.
Bak. Şu şuraya takılıyor.
Nereden başlayacağımıza bir tam bakalım.
Baba şeyi asansöre takabilir misin sen?
Evet.
Buradan takılıyor.
Aa bak şu.
Onu bir saniye nereye?
Baba bak bu buraya giriyor.
Hayır olur mu canım? Baksana onu ucu, ucuna koyacaksın kızım.
Evet.
Oo Elif, sen yaparsan
Demek ki bu buraya.
Bak bak Elif yapıyor bak.
bu işi bayağı bir iş de kolay.
Elif yardım ediyor, görüyor musunuz?
Ee, bize mi bakacak? Evet, aralıklar bize bak.
Elif şu an havuzu yapıyor. Prensesin.
Bak Ceyda şurada çizgi var.
Tamam, doğru doğru. Ee, onu nereden geldi? Ha, tamam, o da var.
Tuvalet buraya geliyor.
Yeşilli de. Bayağı hızlı gidiyorsunuz ha.
Bu da buraya. Baba
Tam doğru
Şunlar
yeşili.
denklere koy da aslında çok da pratik
Hani
Bu
oluyor.
pembeye gidiyor.
Bir saniye, motosiklet bu tarafa mı bakıyor?
takılmıyor. Çekil bakayım Elif.
Evet, bu tarafa bakıyor.
Niye takılmıyor bu ya?
Onu da böyle. Evet.
Bit küçük.
Çok güzel. Çok pratik ya. Değil mi? Tık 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 oluyor hemen.
Allah Allah.
Bu lamba mı ne?
Tamam.
Ha şöyle olacak.
Neden? Bir saniye.
Dur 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 dur.
Önce bir arkadakileri takalım. Heh.
Şöyle olacak, anladım.
O niye öyle bir yamuk gibi duruyor sanki? Ha, neyli neyli. Ne, ne yukarıya gidiyor orada?
Tamam süper. Tamam çok güzel.
Hey!
Merdiven mi o?
Buradan bir şey kırılmış.
Aa. O kadar dik merdiven olur mu ya Elif?
İşte.
O çok sağlam olmadı gibi sanki.
Kırılmış.
Şimdi evet, kapıyı koyacağız.
Bunu hallederiz, dur. Yapıştırıcımız var.
Kapının üzerine bir de şu L şeklinde bir şey var. Beyaz.
Başka şu eşyaları dizin siz de şuraya bakarak.
Beyaz parça var.
Aa.
Bakın televizyonu taktınız mı?
Lera, şunun gibi bir tane daha parça olması lazım.
Televizyon hayır.
Bak burada.
Fırını koyun hadi.
Şuraya girecek yani.
Televizyon
Ne şurada?
Ön tarafa girecek.
Televizyon nerede?
Buraya gelecek yani. Kapının dışı gibi bir şey.
Televizyon. Bu nereye gelecek asıl?
Yani bu adam bizim parçaları.
Dur.
Ha, asansörü takabildiniz mi?
Ne oldu nerede?
Hayır takamadım. Hayır.
Ver.
Asansöre buldu.
Çubuk bu işte. İşte şu ya bak buraya araya sıkışmış.
İndik ama.
Bunun ne tarafa bakacağına bir bakalım.
Hmm.
Tamam, burası tamam, bu birbirine geçti, bayağı sağlam oldu.
aynalı dolap. Ay şimdiden çok güzel olmaya başladı.
Bu ne?
Hey! Burada televizyon eksik galiba.
Aa, büyük verandaya getireceksin. Onu değil, diğeri galiba.
Televizyon aynen.
Olur mu? Göre bu küçücük bir şey.
Soba.
Daha büyükçe bir şey bu, baksana.
Televizyon şöyle.
Baksana şu L şeklinde böyle bir şeyi kahverengisi.
Yanlışlık var burada.
Evet evet, en büyük parça o. Bunu kenara koyduk.
Soba yok.
En büyük parçayı getireceksin.
Kutuyu getiriyorum, çok yer kapladı.
Onu dikeceğiz böylelere.
Götürmeyeyim de şuraya koyayım.
Şöyle.
Öyle.
Ay, ay, ay.
Aa, oraya kapı gelecek.
Bunu sonradan balkona koyarız.
Şuraya bak, şuraya.
Soba yok baba.
Tamam, o oraya girecek, o da üstüne girecek. Heh. Evet, bunu arkaya iteceğim.
Kartona bakacağım.
Şöyle sıkacağım. Çok güzel kapısı.
Ee, soba neredeymiş ki?
Şimdi üstünde monte edeceğim mi?
Soba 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 soba.
Oturdu. Süper.
Soba burada Ceyda.
Böyle işte ya.
Hayır hayır o değil.
Oo süper. Dur
Burada.
Şey değil, bu çatı değil bak.
şöyle yapalım. Buradan bakalım aynen.
Çatıdan sonra yan
Baba
Soba nerede?
tarafta bir e, veranda gibi bir
burada bu.
Soba yok burada baba.
şey daha var.
Baba mı?
Ondan sonra kaydırak var.
O soba değil o.
Daha bayağı geniş bundan.
Aa baba şöyle
Ee, şömine
Bence büyük evden daha
olacak.
şömine.
geniş bu.
Şöyle.
Şömine işte.
Şu tarafa,
Öyle mi gösteriyor şimdi
Bakayım be.
şu tarafa bakacak şekilde.
yanına? Hayır, şurayı monte ediyorsun. Evet, doğru doğru.
Tamam şöyle.
Orayı, orayı birleştireceğiz. Oh, süper. Çok güzel oldu. Onu mu söylüyor? Evet.
Ee, demek ki böyle.
Çubuk buraya. Evet evet oraya.
Nerede bu?
Üstünde nereye geleceğine bak.
Aa, bunu nasıl yapacağız böyle?
Heh. Ama işte bunu yerleştirdikten sonra bir daha değiştirmek mümkün değil.
Hah işte burada. Burada. Ne?
Onun için kesinlikle doğru yere takmak lazım.
Orada mı?
Süper.
Bir saniye burası neresi? Hah şurası.
Ya bu ötekinden geniş, ben size söyleyeyim. Elif, senin komutlarını yapıyoruz ha.
Şurası mı?
Doğru mu yapıyoruz şimdi? Bunu mu koyacağız? Dur dur şöyle ya.
Şu mor koltuk var ya.
Getir bakayım. Evet evet doğru
Hazır
Bu şuraya gelecek.
koyuyoruz yani bunu koyacağız işte.
Yani şuraya.
Ama nasıl koyacağız? <laughs> Ha, şu buraya gelecek olacak.
Buraya gelecek. Ee, bu burada.
Şöyle olacak yani, anladın mı? Şöyle. Heh. Onu da hepsini böyle değil mi?
Ceyda mor koltuk buraya gelecek.
Tamam. Şimdi şöyle. Wow, süper oldu.
Orada gösteriyor. Tamam.
Öyle mi? O kağıtta gösterdiği gibi yapıyoruz değil mi? Tamam abi.
Üst taraftan mı koyacağız ya bunu?
Ya bu dolap bu. İstersek böyle kapatabiliyoruz bak.
Niye bir şey yazmamışlar ki?
Tamam, şöyle oldu.
Çekmece varmış.
Tamam, böyle kalsın.
Bu yatak nereye gidecek?
Tamam, evet.
Hayır.
Şöyle oldu.
Kahvaltı.
Aa, güneş enerjisiyle çalışıyor.
İşte buraya çekmece gelecekmiş.
Doğa sever villa.
Baba bak.
Tamam.
Çekmece.
Hmm, evet.
Ne var şimdi sırada? Asansörü mü söylüyor? Neresi asansör? Aa, asansörü ayrı bir yerde önce monte edeceğiz.
Hadi eğlenceli.
Evet, wow, bayağı büyükmüş ha. Tamam. Tabanı hangisi? O mu? Tamam. Şunu birazcık geriye atalım biz ama alamıyoruz değil mi geriye? Dur. Şöyle getir bakalım asansörü. Onu e, üstü neresi asansörü? Dur dur ben anladım anladım. Şimdi şuraya önce onu bir sokacağım. Heh. Şimdi şu oraya basacaksın ya. Ona bas o düğmeye. Heh. Hop bak şimdi kendiliğinden iniyor. İndir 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 aşağıya. Hop, asansör tamam. İstersen daha bunu böyle kal, istersen değil yani bunu kaldırıyorsun. Buraya monte et. Aa, çift taraflı mı asansör? Güzel. Bunu nereye koyacağız şimdi? Bu tamam artık.
Aa, bak.
Böyle. Ha, öbür tarafta mı?
Böyle olduğunu gösterdi orada.
Ha, güzel. Ha, zaten burada yeraltı bunun var.
Asansörü nasıl takmış ya? Dur bakayım.
Şöyle tek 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 en üste kadar çık.
Garaja koyuyorum benim çeki.
Tamam, oturdu.
Garaja koyuyorum.
Süper. Dur şimdi bunu.
Wow, çok güzel. Kalıyor zaten. Bıraktığın zaman kalıyor orada. Heh, indirmek için ona basman gerekiyor. Çok güzel ve çok sevdim ben bunu.
Pilav.
O onu da yaptıktan sonra heh, asansörün ön tarafına, ha yok arka tarafına, ha, öyle bir e,
Evet, pilav.
Ya bu adam asansörü nasıl taktı ya?
bahçe gibi bir şey herhalde. Teras Şöyle.
Şuradan mı taktı acaba?
Çok güzel oldu.
Ha.
Şimdi aa, kaydırak nerede?
O mutfağa gidiyor.
Kaydırak.
Ha, buradan takmış.
Tamam. Şu kaydırakları bir birleştirelim önce üçünü. Onlar bayağı geniş ya.
Mutfak nerede?
Buradan Barbie'ler değil var ya, senin tüylü köpek bile kayar.
İşte.
Veya dumanı bile kaydırabiliriz buradan.
Evet. Mutfağı gördün mü?
Oraya olabilir, evet. Şu ayaklı o ortada değil. O en üstte olacak.
Mutfağı gören oldu mu?
Şimdi onu da buraya koyacaksın. Oraya koyacağız işte.
Mutfak daha yapılmadı mı?
Evet, onu öyle birazcık çıkacak yukarıya. O buraya girecek.
Bu nereye?
Ondan sonra bunu şurada, heh, şurada bak var çiftli delik, gördün mü?
Bu nereye?
Böyle tam oturacak yerine. Sen o kaydıran çubuğu mu o? Nereye? Ha, tamam şuraya. Evet ama